Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Happy Wheels'ın üçüncü bölümündeyiz. Yine Happy Wheels oynuyoruz. Bu haftanın en çok oynanılanlarına geçmeden önce bir bakalım, belki bize map yapmışlardır. Pek sanmıyorum ama. Map yapmamışlar. O zaman bu haftanın en çok oynanan hata verdi. Neden acaba? Geçelim artık. En çok rating alanlara geçelim. Plankton Victor. Bunu oynamıştık. Bugünkülere bakalım. Pogo Extreme. Allah rızası için bir konuşacak konu söylesin ya. Hiç yorum gelmiyor arkadaşlar. Videolar hızlı hızlı gelmeye başladı ama abonemiz düştü. İki kişi abonelikten çıktı. üç hafta video gelmediğinde on altı abonemiz vardı. Şu anda on dörde düşmüş. Neden yani? O arkadaşlar nedenlerini yoruma yazarsalar ya da ben bu videonun altına ben Skype ismimi koyarım. Eklersiniz. Oradan yazarsanız seviniriz. Ya da kanaldan abonelikten çıktığınızı. Bu bölüm de çok zor ya. Zor değil de ben kazmayayım. Troll. Bakalım. Hmm. Şu arama alalım. Ananaslar. Ne biçim bir bölüm lan bu? Ya böyle hiç yapılamaz. Birazcık da kasıyor. Şunu F P S'i göremiyorsunuz galiba şu anda. Ah, şimdi gözüküyor.
Pogchamp Park. Oynayalım. Beyler artık videolar on dakika falan gelecek. Yani internet sorunu düzeldi. Nasıl bir bölüm lan bu? Ne yapacağız ha? Yalnız bu kastırır ya. Kaç ona, ona kaç. Kaç, kaçtım. Oo. Haydi. Videolar sessiz oluyor. Konu yazarsanız onlarla ilgili de konuşuruz. Ha bu arada bana Enes Batur'un özentisi diyenler olmuş iki kelime için. Yani özenti kelimesini siz mi buldunuz? O zaman siz bulmadınız. Yani siz de özentisiniz. Bu açıdan bakıldığında öyle yani. Özenti kelimesini siz bulmadınız. Gidelim şuraya. Amca, amca parayı ver. Ben bunu anlamadım. Hah. Gideceğiz şöyle. Ne biçim yapıyorlar ya. Saş. Pocu. Fırlat beni. O karılar gelin buraya. Karı istiyorum. Gel beni al. Karı. Karı gel buraya. Karılar ölüyor. Hayır karılar. Hayır. Abi niye bu kadar kastıyor? Bunu hep kasıyor beyler. Demek ki oynayamayız. Bakalım Pogo Fight var mı? Pogo Fight yok. Şu camlarla ilgili bir şeysi var. Hadi, hadi bas gaza. Hadi C P. C P neden oluyor senin adını yazılır? Yani velet.
J P'nin gücü adına. Oh. Güzel kafa attı. Böyle sen geber. Boom. Puf. Veleti gebertin. Hayır. Velet senin yüzünden öldüm. Gel lan buraya. Gel lan. Seni ölü halimle döveceğim. Shelly. Beni patlat. Dedim alttan sürmek geçelim. Kafama vurdular. Beyler bu arada yorum, yorumlara söyleyin. Oyunun sesini açayım mı kapalı mı kalsın? Hayır, hayır yapma. Öldüm. Burası, aa kazandım. Ya bu kolay ya, bu ne ya? Öyle map mi yapılır? Benim gibi, ay şurada Pogo Fight mi yazıyor? Pogo Fight. Ha ne oluyor? Ay hemen Pogo Fight. Karpuz. Karpuzu ver. Karpuzu ver. Ya bir çok noobum ya. Karpuz. Hayır ya. Karpuz. Hayır. Karpuz. Karpuz merhaba. Teyze bırak karpuzumu. Teyze üstünde hoplarım. Teyze bak. Teyze bırak karpuzumu. Teyze yeter ya. Bıktım senin bu karpuzumu vermeme huyundan. O böyle de headshot. Arkadaşlar. Kadın sen ne yapıyorsun? Balkabağı git buradan. Balkabağı seni mahvederim. Balkabağı bittin lan sen. Şimdi geriden atlamam gerekecek. Hayır. Veledin kafası. Hayır. Balkabağı. Oo, balkabağı ne elliyorum. Oo, güzel bir tin varmış. Neyse. Devam edelim biz. Niye ekran böyle oldu? Box space.
Kır, kır camları. Kır, hayır. Ya bu map çok zor ama. Gel lan buraya cam. Cam bitti lan sen. Camı kıramıyorum. Kazanacağım. Lan in aşağı. Lan kollarım koptu, nasıl ineceğim? Hah, tamam indim. Yeah pro. Bu map kolay ya, ne bu? Bu kadar kolay map yapılmaz ki. Matrix oynayamayız videoda. Abi niye böyle oldu? Tövbe tövbe, ekran gitti. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Şu ekran falan kaydı. Üzgünüm. Bay bay.